Benim kafama takılan konu şu. Yani çok böyle oyuncularla ilgili negatif konuşmayı sevmiyorum. Çünkü ama bazı oyuncular çok kafama takılıyor maçları seyrederken mesela ki onlarla ilgili mecburen yorum yapmak zorunda kalıyorum.
Merles'e mi geleceksin?
Yok yok, ben bu Caner'i çözemedim. Ya bu Caner'in nasıl bir futbolcu olduğunu ben halen anlayamadım, bilmiyorum. Yani nasıl bir futbolcu, ne yapar, ne oynar? Kenar oyuncusu mu, sol bek mi?
Stoper. Esas.
Yani ne olduğunu ben anlayamadım oyun içerisinde.
75'te oyundan aldı Aykut Kocaman. Yedek kulübesinin önündeki su şişesine sinirle bir tekme attı. Uzun süre gergin görüntüler verdi. Muhabir arkadaşımız Ufuk Kaan Karacan kendisiyle konuşmuş maçtan sonra tepki taraftarın beni protesto etmesi ya da hocama değil, kendime kızdım o yüzden vurdum şişeye demiş.
Hayır, ben ona şimdi ona bir yorum yapmıyorum.
Onu da söyleyelim.
Neden? Oyuncu kötü oynadığının farkındadır. Veya bir çok fazla istediğini verememiştir sahada. Doğal olarak sinirlenmiştir ve tepkisini göstermiştir. Ben de hocaya veya taraftar olduğunu düşünmüyorum ama şu açıdan söylüyorum bunu. Özellikle Caner arkadaşları, akrabası birisi dinliyorsa Caner'e söylesin bu söylediklerimi. Yani Fenerbahçe'de oynamak Caner için büyük bir lütuf bir defa. Neden büyük bir lütuf biliyor musun? Çünkü Caner bugün inan Anadolu takımlarının bir tanesinde oynasa oynatmayabilirler yani. Oynamayabilir yani. Yani Anadolu takımlarında olsa bile zor oynar yani Caner. O tarz bir Caner çok önemli bir oyuncu değil yani bugün hem kalite olarak hem oyuncu olarak hem bir bölge oyuncusu olarak çok önemli bir oyuncu olduğunu hiç düşünmüyorum bir defa ben Caner'in. Yani Fenerbahçe'de oynamak şu anda Caner'e çok büyük bir lütuf. Bak bunu çok ciddi söylüyorum ben. Yani bunu bir çok iyi gözlemledim bu olayı. Senelerdir Caner'i seyrediyorum ben. Caner'in senelerdir ben nerede ne oynadığını anlayamadım daha. Yani ne yaptığını, hangi takıma faydalı olduğunu çözemedim. Yani bir Rusya macerası oldu herhalde. Değil mi? O havayla halen gidiyor. Ben sana söyleyeyim. O havayla gidiyor halen yani.
Aykut Kocaman da Murat Bereket uyarıyor. Senin bu dediklerine çok paralel ve ne diyeceğini merak ediyorum. Yayıncı kuruluşa şunu diyor. Bir maça tek başına olumlu ya da olumsuz etki yapabilecek çok önemli bir oyuncu, ona yardım etmemiz gerekiyor diyor.
Ben hiç zannetmiyorum. Kesinlikle herhangi bir maça etki yapabilecek kalitede ve o yetenekte bir oyuncu hiç değil.
Caner için bir cümle söyleyeyim mi?
Lütfen bir cümle.
Sergen'in söylediklerini bağlamaz yani. Sergen'in söylediklerini o kendi açısıyla haklı. Fakat bu adam 19 yaşında Rusya'ya gidip top oynadı abi, tamam mı? Enteresan bir adam yani. Ya bir kere sevimli, yani sevimli gelmiyor insanlara. Bazı oyuncular var ama ben şu tarafını çok beğeniyorum ve sırf Caner'i bu yüzden seviyorum şeyden. Bir insan 18-19 yaşında Rusya'ya gitmez abi top oynamaya. Rusya yani normalde bilmiyorum gittim mi Rusya'ya?
Abi bir şey oynamadık zaten ama.
Rusya'nın bir iki şehri hariç Rusya'da 2 gün kalmak istemem ben yani. Bir gün, bir gece bile geçirmek istemem. Yani hiç iklimiyle falan insanları soğuk buz gibi şöyle şey bir yer yani insan rahat etmediği bir yer. Caner'in 18-19 yaşında oraya gidip top oynamaya gitti abi. Belli ki ilginç bir adam bu Caner yani.
Abi Rusya'ya kimse gitmez ki futbol oynamaya. Rusya'ya ne diye gidersin? Rusya'da para var diye gidersin.
Ay, ama gitti oynadı orada be abi yani.
Hayır, Rusya'ya.
Ha.
Sen Rusya'da hiç önemli bir oyuncu gördün mü abi?
Rusya'da oynayan.
Ya o da gitmeyebilirdi.
Dinamo Kiev'de falan hiç bana isimli bir oyuncu gördün mü? Ya 30'dan sonra Rusya'ya gidersin. Niye? Zengin iş adamları vardır Rus takımlarının başında.
Ama 19 yaşında Rusya'ya gitmesi iyi bir şey ya bir futbolcu.
Abi Rusya'ya gitti de şimdi Rusya'da bir şey yapmadı ki. Rusya'da bir şey oynamadı ki.
İyi gitmesi bile ilginç yani.
19 yaşında Rusya'ya gitti, 21 yaşında geriye geldi. Yani benim anlatmaya çalıştığım o.
Olsun.
Bak inan şu dönemde futbolcular şu dönemin kıymetini bilmeli. Çünkü şu an ligde oynayan, yıldız diye geçinen oyuncuların çoğu yıldız falan değil. Sahte yıldızlar yani. Futbolcu yokluğunda kendimizin ürettiği yıldızlar bunlar. Tabii herkese söylemiyorum bunu. İstisnalar var arada ama şimdi Caner gibi bir oyuncu, yani Caner çok önemli bir oyuncu değil abi. Bana sorarsan hiçbir yeteneği yok abi. Bir tane yeteneğini söyle bana. Elini öpeceğim senin ya. Bir tane yeteneğini. Şurası çok yetenekli Caner'in de. Şu özelliği var de mesela bana. Söyle bir tane özelliğini söyle abi Caner'in. Söyle abi, sen söyle abi, bir tane özelliğini söyle bana Caner'in. Ne özelliği var Caner'in? Kanat oyuncusu mu? Değil. Sol bek mi? Değil. Ön libero mu? Değil. Santrafor mu? Değil.
Oynatıyorlar devamlı abi.
Hayır, şu açıdan söylüyorum. İşte bunun kıymetini bilmeli.
Ha, bilmiyorum.
Fenerbahçeli taraftarlar da protesto etti. Aykut Kocaman iki elini yana açarak yapmayın dedi. Yayıncı kuruluşa da verdiği açıklamalar buydu. Caner'le alakalı olarak
Şimdi Caner saha içindeki antipatik hareketleriyle zaten taraftarın tepkisini bir şey yapması da alıyor zaten. Yani taraftar zaten ona negatif bakıyor direkt. Yani o maça başlayışından beri öyle zaten Fenerbahçe taraftarı bakıyor.
kim oynar Caner'in yerine orada mevcut yapıda?
Ya orada zaten Caner oynamaz. Kimin oynayacağı önemli değil. Caner zaten oynamaz.
Eksik mi oynayacak Fenerbahçe?
O ayrı bir konu.
10 kişi mi oynayacak yani?
Yani ben sana açık ve net bir şey söyleyeyim. Yani benim elimde Stoch varsa ben Caner'i oynatmam abicim. Şu sistemde koy o sistemi bir daha. Ha, burada mı sistem? Şu sistemde ben bu sistemle sahaya çıkıyorsam ben Caner'i oynatmam bu sistemde.
Yabancı sayısına bakalım. Kuyt, Christian, Meireles 3, Ziegler 4, Stoch 5, Webo 6, Sow 7.
6 yabancı mı?
E tabi.
7 yabancı mı oluyor?
Kontenjana takılıyor.
Hayır, şunu anla. Şuna abicim Hasan Ali Kaldırım'ı koy sol beke, koy önüne Stoch'u. Şimdi burada formül çok.
Ha, Ziegler'i almıyorsun tabii.
Formülü üretirsin yani. Benim bak şöyle 4-2-3-1 oynuyorsam ben, ki bu şudur. Benim iki kanadımın çabuk olması lazım 4-2-3-1 oynuyorsam. Çabuk, çünkü Real Madrid de 4-2-3-1 oynuyor. Di Maria ile Ronaldo oynuyor bir öbür tarafta. Benzema oynuyor, Messi oynuyor. Şimdi ben 4-2-3-1 oynuyorsam benim kadrom ona yönelik olmalı. Fenerbahçe'nin kenar oyuncusu var. Kuyt zaten kenar oyuncusu değil ki. Sende bir tane kenar oyuncusu var, o da Stoch. Adam bir maç var, 5 maç yok, 2 maç var, 7 maç yok. Şimdi böyle bir oyuncuyu kazanamazsın. O yüzden şunu anlatmaya çalışıyorum. Caner Fenerbahçe'de oynuyorsa bunun kıymetini bilmeli. Yarın atıyorum Fenerbahçe'nin Eskişehirspor'a giderse bak orada oynayamaz, sana söyleyeyim. Orada oynayamaz. Eskişehirspor'da olsa oynayamaz şu an yani. Fenerbahçe'de oynadığına sen aldanma yani onun biraz.
O yüzden bunun kıymetini bilmeli. Buna Sezer de dahil. Bak Sezer için de bunları söylüyorum. O da buna dahil. Fazla eveleyip gevelemeyeyim. Bu oyuncular, bunlar yetenekli oyuncular değil. Bunlar oldukları yerin kıymetini bilmeliler.
Üstlerine koymalılar. Böyle bir şans varken diyorsun.
Ha, ne koyacaksa hani abi şimdi yıllardır Caner'i seyrediyoruz. Ya bekliyoruz ki Rusya'ya gitti dedin değil mi? Rusya'ya gitti. Ne oynadı abi? Nerede oynadı Rusya'da? Bir anlatır mısın?
Hayır abi gitmesi bile önemli ya. Kimse buradan...
Abi ne var? Biz de yarın gidelim Rusya'ya. Ne olacak ki?
Ya Sergen hangi Türk oyuncusu bir yere gidiyor? Burada keyfi yerinde herkesin.
Abi Rusya bu sınırlamanın dışında.
Yani şunu söylüyor Sergen aslında. Gökdeniz'i konuştuğumuz kadar Caner'i konuşmadık. Fatih Tekke'yi
Abicim benim
Gökdeniz.
konuştuğumuz kadar konuşmadık.
Hayır şunu söyleyeyim sana.
demek istediğim çok net. Bir Türk futbolcusu bugün Almanya, İngiltere bile gitmiyor.
CSK'da oynadı bu arada. CSKA Moskova'da oynadı.
Türk futbolcusu az para alacağız diye kimse bir yere gitmiyor. Burada rahat keyfi yerinde diye oynuyor. Adam da cesurmuş 18.
Kaç paraya gitti? 5 milyon euroya gitmiş.
Evet. 18-19 yaşında bir oyuncunun Rusya'ya gitmesi iyi, enteresan bir adam, onu demek
Bonservis bedeli. Ama
Şimdi abi bu
istiyorum ya.
sonuç yani yok. Sonuç yok.
Ne yok? Abi gitmek istemesi önemli.
oyuncu, ben sana olayın dizilişini söyleyeyim.
Gitmez Bülent. Ben derdimi mi anlatamıyorum abi? Ben mail mi atayım sana abi? Dışarıda mı programa katılayım yani? Bir mail atayım oku istiyorsan abi. Diyorum ki adam ne oynuyor ne oynamadı beni ilgilendirmiyor. Kötü oyuncu da olabilir. Sadece 19 yaşında adam çoğu insanları babası diyor ki akşam abi 18 yaş çocukları bir sürü çocuk var.
Cesaretini takdirle karşılıyorsunuz. Gitme cesareti. Beni de çağırsalar giderim yani o parayı verseler. Niye gitmeyeyim yani?
Baba diyor ki erken eve gel sokakta kalma diyor ya. Haber ver neredesin annende mi kalacağım komşuya mı gideceğim diyor. Çocuk atlamış Rusya'ya gitmiş oynamış ya. Oynamış oynamamış yani. Bizim hangi futbolcumuz gidiyor bir yere abi Avrupa'ya? Çoğunu çağırıyorlar. Burası keyifleri gıcırtıya gitmiyor. Adam enteresan bir adam. Bir de ben şu tarafını seviyorum. Sevimli olmak için ekstra bir şey yapmıyor adam. Ben böyleyim diyor abi. O da enteresan yani. Bazı futbolcular var.
Abi ben böyleyim dersen, bak ben böyleyim dersen böyle kalırsın. Çünkü bazı oyuncular
İşte takmıyor. Takmıyor işte.
vardır ki ne yaparsa yapsın kabullenmek zorundasın abi. Onlar çünkü iş yapan oyunculardır. Onu kaybedemezsin. Bazı oyuncular vardır ki ben böyleyim dediği zaman öyle kalır. Orada kalır yani.
Sergen mesela sen de esasında bak futbol oynarken hiç sevimli olmak için bir şey yapmazdın. Derdin ki ben böyleyim abi. Beni böyle seven sevsin derdin. Esasında sen şey de bir insansın.
Abi şimdi şeyde değiliz ama tamam sen güzel söylüyorsun da aynı konumda değiliz.
Sempatik de bir insansın. Seni tanıyan sever yani çok. Hayır tamam anladım.
Aynı konumda değiliz. Şimdi
Yani o da böyle enteresan bir adam. Beni sevsin diye kimse bir şey yapmıyor yani.
Yani Caner'le Sergen Yalçın da tabii çok başka
Abi futbol konusunu
şunu
bir boyuta
demiyorum.
anlatmaya çalışıyorum şimdi.
geçtik yani.
19 yaşında bir oyuncu, 19 yaşında bir oyuncu buradan nereye?
Futbol konusunu konuşmuyoruz.
CSKA Moskova'ya mı?
CSK.
Buradan CSKA Moskova'ya gidiyorsa oradan da İngiltere'ye gider. Veya İspanya'ya gider abi. Oradan Türkiye'ye dönmez 2 sene sonra. O yüzden benim için Moskova'ya falan gitmesi hikaye. Benim için hiç önemli değil. Çünkü bir şey yapmamış. Yani bir artış yok. Yani pozisyonunda bir ilerleme yok çünkü.
Evet. Peki.
Sürekli aynı sistemde oynayan bir oyuncu.
Şöyle ilerleyelim.
Böyle konularda
Caner üzerinden kadroda açıkken Lazio maçı var.
Çok da eleştirmek istemiyorum aslında.